Gastronomi dalında Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nce yaratıcı şehirler ağına dahil edilen Hatay mutfağının lezzetlerinden oruk, iftar ve sahur sofralarını süsleyecek.
Anne, anneciğim.
Kentte on bir ayın sultanı Ramazan öncesinde meşakkatle hazırlanan ve yörede oruk diye tabir edilen içli köfte, bulgur, et, ceviz, soğan, zeytinyağı ve çeşitli baharatlar kullanılarak yapılıyor.
Ramazan öncesindeki yaptığımız oruk otuz gün boyunca oruç tuttuğumuz zaman iftarlarda yediğimiz için, bir de sahurlarda yediğimiz için tüm Ramazan ayı boyunca tükettiğimiz bir besin öğesidir. İçindeki kıymadan dolayı protein içerir. Bulgur olduğu için karbonhidrat olur, tok tutar. O yüzden biz bunu hem iftarda yiyoruz hem sahurlarda yiyoruz.
Ramazan'dan önce hazırlığımızı, oruğumuzu hazırlarız. Ee, iftarlarda, sahurlarda bunu tüketiriz. Ee, ben oruğu büyüklerimden, annemden, kayınvalidemden yapmayı öğrendim. Ee, İnşallah ben de kızlarıma öğreteceğim.
Ramazan öncesinde bolca yapılan oruk, bakır tepsilerde odun ateşinde pişiriliyor. İftar ve sahurda tüketilebilen oruk hem protein hem karbonhidrat içermesiyle tok tutma özelliğiyle de tercih edilen lezzetler arasında yer alıyor. Her sene bir araya gelerek yapılan oruk da bu sene korona engeline takıldı.